Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. on sekiz Kasım Pazartesi saat on yirmi dört itibariyle bu videoyu çekmeye başlıyorum. Borsada üç gün dikkatli olun diye bir YouTube küçük resmi hazırladım ve bu başlığı atmayı tercih ettim. Neden dikkatli olacağız? İsterseniz grafik üzerinde anlatmaya çalışayım. Sonra hisselerimize şöyle bir göz atalım. Daha sonra bitirelim videomuzu. Benim borsayı X yüzü takip ettiğim grafiğin bu olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Şu an itibariyle sıfır altmış, sıfır altmış bir eksi de dokuz bin üç yüz otuz üç puanda şurada en üstte görebiliyorsunuz X yüzün canlı canlı verilerini zaten. Eksi de seyrediyoruz. Şimdi ben ne demek istiyorum? Cumartesi günü akşam canlı yayında belirtmiştim arkadaşlar. Şu bölgeden biz adam gibi bir onay almadık. Görüyor musunuz? Yani şuradaki kırmızı mumu tek bir onay mumu olarak göz önünde bulunduramayacağımızı söylemiştim ben. Ancak bu sağ omzun ya da bu onay hareketinin nereden yapılacağına dair tabii ki bunu kimse bilemezdi değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla şu an itibariyle üç tane siyah çizgimiz var yukarıdan aşağı gelen, görüyor musunuz? Orası bizim düşenimiz. O düşenimizin tam üst çizgisinde bulunuyoruz. sıfır elli, sıfır kırk dokuz eksiye gelmiş durumda. Ve bir tane de yükselen atmıştık. Bu yükselenimizin de tam alt çizgisinde bulunuyoruz borsamızda. Yani borsamızın aslına bakarsanız şöyle dokuz bin doksan yedi, dokuz bin buralardan bir onay hareketi aslına bakarsanız çok güzel olacaktı. Ancak bunun bir onay hareketi değil de dokuz bin doksan yedi ya da dokuz bin aşağı kırmak suretiyle şu bölgeye bu geri dönüş formasyonunun, yani yukarı dönüş formasyonunun işlendiği bölgeye doğru daha hızlı, daha da aşağı doğru bir hareket görülmesi durumunda. Bu neyle olabilir? Çarşamba günü biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu davası var arkadaşlar. O davada yani ters gelebilecek, borsaya da ters olabilecek ya da bizim ülke olarak güvenimizi kaybettirecek bir takım unsurlara yer verilecek olursa, yani menfi kararlar çıkacak olursa piyasaları etkileyecek, işte o vakit işler biraz sarpa sarabilir. Böyle bir şeyin olmaması durumunda söylediğim gibi dokuz bin doksan yedi, dokuz bin buralardan bu tür bir onay hareketine aslında ihtiyacımız vardı. Şu an ben oraya iniyoruz demiyorum arkadaşlar. Ancak oraya biz bir gün inecektik zaten, onay hareketi yapacaktık veya daha üst bölgelerde şuranın karşılığını, yani buralardan da olabilirdi, yapacaktık zaten ama işte ne zaman yapacağız bunu bilemiyoruz. Bunu takip ediyoruz. O gün, bugün mü, yani bu pazartesi, salı, çarşamba bu onay hareketini alıp o davadan da kötü bir şeyler olmayacak olursa piyasayı etkileyecek onayımızı alıp yukarı kalkmamız durumunda kesinlikle ekranda görmüş olduğumuz formasyonun daha güzel bir şekilde bürüneceğini de özellikle belirtmek istiyorum. Peki hocam bu onay hareketi alındığı takdirde kesinlikle bütün hisseler buna uyum sağlar mı diye soracak olursanız vereceğim cevap hayır olacaktır. Yani bütün hisseler bu şekilde, yani formasyona ihtiyacı varsa bir hissenin bunu yapacaktır. Örneğin o formasyona ihtiyacı olanlardan birisi Anadolu Efes. Görüyor musunuz? Borsa sıfır kırk bire toplamasına rağmen Anadolu Efes iki nokta kırk dokuz ekside. Yani ne yapıyor Anadolu Efes? Videolarımda belirttim arkadaşlar. Son yaptığım videoları, canlı yayınları lütfen izleyin. Anadolu Efes'te Buranın karşılığına bir sağ omuza ihtiyacımız vardı ve şu an itibariyle de yükselen regresyon trendini görüyor musunuz? Nasıl aşağı verdi? Ve düşen üç çizgiden oluşan regresyon trendinin üst çizgisine doğru da hareketine devam ediyor. Dolayısıyla Anadolu Efes'e yatırım yapmak isteyen dostlar buranın tekrar yukarı kırılımını takip etmek durumundalar. Burası yukarı kırıldığında, yani sağ omuz kırılımı gerçekleştirildiğinde borsada X U yüzde o dediğim onay hareketini yapacak olursa Anadolu Efes de onunla birlikte yukarı dönecektir diye düşünüyorum. Benim şahsi nacizane kanaatim bu arkadaşlar. Dolayısıyla bu videoda çok önemli grafiklere değinebilirim sizin için. Yine bir örnek daha vermek istiyorum arkadaşlar. Borsamız sıfır elli bir, sıfır elli iki eksideyken mesela C W Enerji yüzde iki artıda. Bunun formasyonu başka değil mi? Ekranda görmüş olduğunuz gibi buna bir Tobo diyebilirsiniz. Buna bir fincan kulp diyebilirsiniz. Ne derseniz deyin arkadaşlar. Bu hissenin formasyonu farklı. Ha, bu mesela burası cup fincansa, burası handle'sa bir tane de handle yapma ihtimali olmakla birlikte aslında bu hisse yukarıya gitmek için bekliyor. O yüzden de borsaya uyum sağlamayabilirdi ve şu dakika itibariyle de yüzde bir doksan iki, yüzde ikiye yakın artı hareketine devam ediyor. Ancak tabii ki borsa çok bozacak olursa burada da bir sendelemeler olacaktır diye düşünüyorum ben. sıfır kırk dört, sıfır kırk beş eksiye gelmiş durumdayız. Bu şekilde hocam sağ omuza ihtiyacı olanlar, ben son videolarımda söyledim arkadaşlar. Rica ediyorum o son videolarımı izleyin. Bakın burada da çok güzel, burada başımızda var. Burada bir sağ omuza ihtiyacımız var A G H O listesinde. Bunu yaparsa A G H O listesi daha güzel olacaktır. Hocam kesinlikle şu an o onay hareketine iniyor muyuz? Tekrar tekrar söylüyorum. Şu an itibariyle buna dair emareler olmakla birlikte kesin iniyoruz diyemeyiz arkadaşlar. Bunu kimse bilemez. Özellikle de belirtmek istiyorum bu durumu. Migros mesela o tarz bir şeye mail ediyor mu? E buyurun. Orada da bir sağ omuz ihtiyacı var mı? Daha yukarılardan da yapabilirdi aslına bakarsanız Migros ama buralardan da yapmayı tercih edebilir. Migros'u da bu şekilde takip ediyor olacağız. Bunların çoğu benim sevdiğim, beğendiğim hisseler. Ama arkadaşlar bir şirketi hisseyi ne kadar beğenirseniz beğenin değil mi? Geçip ekran karşısına mutlaka teknik değerlendirmelerini de yapmanız gerekiyor. Alım için, satım için demek istiyorum. Alcatel mesela yüz yirmi yedi rakamını geçemiyor arkadaşlar bir türlü. Yani geçmişti aslında, şuradaki lacivert çizgiyi de yukarı vermişti Cuma günü ama maalesef satışlarla karşılaştı. Şurada fitil var bir tane, görüyor musunuz arkadaşlar? Bu fitil bir boğa tuzağı olarak kalmış oldu maalesef Alcatel'de. yüz yirmi yediyi geçemiyor. yüz yirmi yediyi geçecek olursa işler değişecektir. yüz otuz beş, yüz kırk sekiz ve yukarıda da yüz altmış dört noktalarına doğru bir hareket beklenebilir Alcatel'den. Ancak dediğim gibi yüz yirmi yediyi geçmeden şu an yüz yirmi dört fiyat hareketinde devam ediyor. Bu rakamı geçmeden, yüz yirmi yediyi geçmeden kesinlikle çok fazla olumlu olmamamız gerekiyor Alcatel hissesinde. Yani yüz yirmi yedi üstü başka bir dünya, yüz yirmi yedi altı başka bir dünya. Ne yapabilir? yüz on dokuz, yüz on sekiz bu bölgelere bir kez daha gelme ihtimali var mı Alcatel'in? Tabii ki var arkadaşlar.
Lilak için önemli bir rakam vermek istiyorum. yirmi altı doksan sekiz. Ekranı görüyorsunuz zaten. Bu da Tobo'yu yani yukarı doğru vermeye çalışıyor ama piyasanın da ters günlerine mi denk geldi? Yani kısa da otuz yirmi dört hedefi var mesela Lilak'ın. Şurada görmüş olduğunuz Tobo'nun hedefinden bahsediyorum. otuz yirmi dörde gitmesi gerekiyor ama bunun için de tabii ki piyasadan izin alması, para girişi olması gerekiyor. İnsanların buraya giriş yapması gerekiyor. O vakit biraz daha güzel olacaktır diye düşünüyorum ben Lilak hissesi. Çimsa ne yapmış? Bu arada L M K D C'nin bilançosuna baktım, hala gelmemiş arkadaşlar ya. Bir türlü göndermiyorlar bilançoyu. Çimsa hissesi sıfır yetmiş sekiz tekrar eksiydi aslına bakarsanız, artıya geçti. otuz yedi yetmiş dört üzeri güzel aslına bakarsanız ama otuz yedi yetmiş dörtlerden adam gibi bir onay hareketi yapmadı aslına bakarsanız. Öyle bir şey beklenebilir mi? Beklenebilir Çimsa'da. E, yukarıda da dirençlere geldi. Yani otuz dokuz kırk iki güzel bir direnç. kırk elli iki güzel bir direnç. Buralarda yani yeni girişler amacıyla biraz insanlara müsaade etmesi, buralarda oyalanması, aşağılara otuz yedi yetmiş dörtlere bir dokunması durumda daha güzel olacaktır aslında Çimsa ama bakalım borsamızda sıfır otuz ikiye kendisini toparlamış durumda. Bir başka düzeltme hareketi yapmasını beklediğim hisselerden birisi de N K idi. Bunu da son videolarımda dile getirdim. Şu an itibariyle yükselen regresyon trendinin tam alt çizgisine gelmiş durumdayız. Bugüne kadar da uzattığımda şöyle elli altmış beş, kırk sekiz altmış, kırk altı otuz dört ve kırk üç rakamları aşağıda takip edilecek. Yani aynı zamanda kademeli alıma uygun olabilecek seviyeler demek istiyorum ama insanların alımlarına satımlarına pek karışmak istemiyorum ama bu rakamlarda gözleyebilirler arzu ederlerse N K hissesini. M-Park ne yapmış mesela? M-Park'ta da farkında mısınız arkadaşlar? Yine güzel hisselerimizden birisi, güzel firmalarımızdan, şirketlerimizden birisi. E burada bir sağ omuz eksikliği var, görüyorsunuz değil mi? Bu sağ omuza dair bu şekilde bir meyletme söz konusu. yüzde iki nokta on dokuzluk eksi de, yani borsamız topladığında da toplamıyor mesela M-Park'ta. Yani bu zayıf, güçsüz, kötü şirket olduğundan değil, formasyona yatıyor hisseler. Bunları takip etmek gerekiyor arkadaşlar. Yani teknik analiz kesinlikle oturup çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle teknik analizsiz kesinlikle bu işler olmaz demek istiyorum. Olur ama olur, alırsanız oturur üstüne yatarsınız. Aylarca yıllarca yatarsınız. Bu şekilde olur. Onun dışında kesinlikle teknik analize, yani herkesin bu bilgiye ihtiyacı olduğundan dolayı ben bu kanalı ilk açtığımda gittim oraya eğitim videoları yükledim. İlk önce ilk yaptığım iş buydu benim, eğitim videoları yüklemekti. Kanaldaki eğitim videolarını oraya oynatma listelerini tıkladığınızda görebilirsiniz arkadaşlar. Başka neler var? Şu Sasa'yı merakla takip ediyorum arkadaşlar. Yani benim sigara paramı düzenli olarak aylardır, dokuz ay mı oldu, kaç ay oldu bilemiyorum artık. dokuz Mart'tan bu yana sigara parasını ben Sasa hissesine yatırıyorum. Yani burada bir tobo yaptı ama hisse yukarı gidecek gücü bulamıyor. Sabah alımlara baktım, alımlar da güzel. Bankov da güzel alıyor aslında Sasa'yı ama iyice topladıktan sonra mı yukarı süreyim diye ne, ne düşünüyor, ne aklında ne fikir var tabii ki bilmek imkansız Bankov'un, biliyorsunuz. Yani bu şekilde sağ omuzda yaptık. Yani yukarı doğru güzel bir hamle bekliyorum Sasa'dan buralardan ama yapar mı yapmaz mı? Yakından takip ettiğim hisselerden birisi de Sasa arkadaşlar.
Aselsan'ın bir kesinlikle aşağı doğru hareketine ihtiyacımız vardı değil mi? Çok dik çıktı Aselsan. altmış yedi otuz üzerinde kalamayacak olursa Aselsan'ı altmış üç doksanda altmış dört T L'lerde yeni alım fırsatları olarak görebiliriz. Ancak diyelim ki altmış dört T L'lere geldi. Yeni alım yaptınız. Ekrem, Ekrem İmamoğlu davasından kötü haberler geldi. Bu kez altmış bir T L'de görürüz Aselsan'ı. Dolayısıyla bu üç gün kesinlikle çok haberlere duyarlı bir borsamız olacaktır arkadaşlar. Perşembe günü de Merkez Bankası kararı var ama oradan çok önemli bir karar beklemiyorum ben aslına bakarsanız. Herhangi bir faiz indirimi zaten beklemiyoruz. Kasım ayındayız. Aralık ayında bir ihtimal mesela bizim Merkez Bankası'ndan bir faiz indirim mümkün müdür? Bana sorarsanız mümkündür. Olur olmaz bilemem ama bana sorarsanız mümkündür arkadaşlar. Coca-Cola bir yetmiş eksi de. Neden eksi de? Düşen regresyon trendini görüyorsunuz. üç çizgisine dayanmıştı. Cuma günü yüzde beşlik yükselişle ve orayı geçemiyor. Orası kolay olmayacaktır ama burada bu da bir sağ omuz yapacak olursa şuranın karşılığını o vakit Coca-Cola'da güzelleşebilir mi? Tabii ki güzelleşebilir. Şu grafik bağlamında Coca-Cola'yı da takip etmek istiyorum. Katıl dostlarım arkadaşlar, bir uyarı yapmak istiyorum. Özellikle yeni katıl dostlarıma. Orada topluluk butonu var. Topluluk butonunda, kanalımdaki topluluk butonuna tıkladığınızda ben günün yirmi dört saati orada paylaşımlar yapabiliyorum. Lütfen o topluluk butonundaki paylaşımlarımı takip etsinler. Oradan zaten dostlarımla iletişime geçiyorum ben. Orada lütfen benimle iletişimde kalın. Soracağınız soruları topluluk butonunun orada paylaştığım paylaşımların altında istediğiniz soruyu bana yirmi dört saat kendi hisselerinizle ilgili de sorabilirsiniz arkadaşlar. Çok uzatmak istemiyorum. on beş dakikaya geçti videomuz. sıfır otuz beş eksi de seyrediyor. Arkadaşlar bu akşam bir aksilik olmazsa yine canlı yayın yapmak istiyorum. Yapabilirsem, dediğim gibi bir aksilik olmazsa yapabilirsem o canlı yayında artık görüşürüz. Sizin hisselerinize bakarız. Benim gözümün önünde olan hisseleri şöyle bir tararız. O şekilde kanalı ilerletiriz. Kazançlı bir gün diliyorum. Kayıp olacaksa da kayıplarımızın az olmasını, yani sizin hisselerinizin hiç düşmemesini diliyorum. Hayırlısı arkadaşlar. Hoşça kalın. Akşam canlı yayında görüşmek üzere.